Evet. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Kafa Topu iki oynuyoruz ve yanında Cahit Efe var.
Merhaba.
E şimdi ona maç isteği gönderiyorum. iki yüz kırk süre, süreli.
Gelmedi Ege. Ha.
Tamam, gönderiyorum.
Dur yanlışlıkla. Hayır'a bas. Evet.
Arkadaşlar Cahit Efe daha yeni başladığı için ben büyük ihtimalle yeneceğim. Ona bilerek bir gol attıracağım. Çünkü yani yani bildiğiniz gibi çok da iyi oynayamıyor. Eğer bu videoyu üç like gelirse e, şey video çekeceğim. Frag hiç çekmemiştim. Bu arada bu kanaldaki ilk kafa topu iki videosu.
Ege, bir gol attırır mısın ya? Bir gol attım. Hani attıracak.
Aa, ben sen yeniyor sanmışım, üzgünüm. Bunu da bilerek yedim yalnız. Bir daha yedim bilerek.
Ne?
Şimdi hiç gol attırmayacağım. Sadece bir tane şansını atabilirsin. Don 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 don. Daha kırk saniye oldu. beş gol attım. Hadi be, atamadım. Don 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 don. Hadi at. İzin vereceğim.
Atamıyorum. Ya ben ne yapıyorsun?
Don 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 don. Nasıl efekti ama? <laughs> Don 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 don. Cahit Efe, e, bu bittikten sonra normal bir tane maça girelim. Dostluk maçı. Sonra e, videoyu kapatırız.
Ya Ege nasıl?
Arkadaşlar Cahit Efe daha yeni başladı diye böyle oynuyor. I am the one, the one, the one, the don't get respect what don't shit under the sun, the sun. Acaba Cahit Efe senin gibi böyle yeni başlayanlar böyle dostluk maçına giriyor mudur?
Hayır bir dakika.
Arada on bir fark var. Acaba Cahit Efe on bir golü nasıl atacak?
Aa, ne oldu internetine? Benim internetim de kötü. Hey, internetini kastırdın. Ha! Oha, top içimden geçiyor. Top benim içimden geçti. Dun dun dun. <laughs> La don. Don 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 don. Dun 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 dun. I am the one, the one, the one, the don't get respect what on shit under the sun, on the sun, don't get respect what on. Nasıl attım ama? Sen ne ara beş gol attın? Acaba Cahit Efe on beş on altı golü nasıl atacak? Son çok çok çok. Acaba Cahit Efe on altı golü nasıl atacak? on yedi gol. Arkadaşlar Covid on dokuz sebebiyle lütfen dışarı çıkmayın. Ben bu oyun videolarını size eğlenin diye çekiyorum. Videoları eğlenin diye çekiyorum. Fark ettiyseniz iki hafta iki video geldi. Ben normalde bir iki ayda bir iki video çekiyorum. Ama iki haftada siz sıkılmayın diye iki video çektim. Yani hangi YouTuber böyle video çeker? Böyle arka arkaya oyun videoları. Bu ne ya, senin internetin de habire gidiyor. Don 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 don. <laughs> Arkadaşlar Cahit Efe'yle sanki dalga geçermiş gibi oynuyorum farkındaysanız. <laughs> Öğren de gel. Dın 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 dın. Arkadaşlar otuz otuz gol, otuz bir gol attım. Arkadaşlar şaka gibi. Bunların hepsini sizin için attım. Siz sıkılmayın diye. Ve sekiz saniye kala otuz ikinci golü attım. Hangi YouTuber böyle otuz iki gol atar bir maçta?
Ve maç bitti. Ben kazandım. Dın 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 dın. Yani ne olmuş? Neyse boş ver. Bunlar neymiş? Günlük görevler boş ver. Arkadaşlar ben şimdi bir normal maça giriyorum. Sonra da videoyu bitiriyorum. Cahit Efe sen de bir normal maça gir. Ha, bir şey yok bu adamda. Bunu alırız. Arkadaşlar şimdi yorumlara yazın. Sence bu adamı alabilecek miyim? <laughs> Arkadaşlar ben bu kadar efsanevi nasıl topladım diye sorarsanız. Ne oluyor ya? İnternetimi kastı arkadaşlar, gördünüz mü? Baksanıza topun içinden geçiyordum.
Ege sen bilerek bana dostluk maçı yaptın.
Arkadaşlar bence ben bu adamı alacak. Alacağım. Maçın başında yorumlara yazın. Bu maçın başında. Yazdınız mı? Okuyacağım. Bu videodan sonra okuyacağım. Bu video yüklendikten sonra. Allah! Lo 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 lay. Yaşa Safranbolu. Klon kaleci mi? Ne alakası var? Arkadaşlar eğer bu videoya üç like gelirse bir sonraki videom frag olacak. Oley. Neyse. İnşallah video... Evet arkadaşlar. Videoyu like atmayı, özellikle üç like. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.